Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Daha doğrusu geçen dersin devamı niteliğinde olacak bir derstir bu. Fark ettiyseniz geçen dersi El Fatiha demeden yarıda kesmek durumunda kaldım. Çünkü üzerinize afiyet, hastalığım hala devam ediyor. Biraz konuşma takatimi yitirince, kelimeleri telaffuz etmekte zorlanmaya başlayınca dersi yarıda kesmek durumunda kaldım. Tabii alem konusunu bitirdik ama esas bizim mevzumuz e, marife olanlar. Altı kısımdı. Onun iki üç tanesini daha evvel geride geçmişti. E, alemleri konuşmuştuk. Beşinci olarak da elif lamla marife olanları konuşacaktık. Nasip olmadı. Şimdiki dersimizde e, kısa bir kayıt dahi olsa bu marife ile elif lam takısı ile marife olan isimleri anlamaya çalışalım. Ondan sonra hulasa kısmı gelecek. Bu bölümde neler öğrendik kısmı. Hulasa kısmından sonra nasip olursa bir sonraki derste tam bir kayıt olarak inşallah ismin muğreb veya mebni olması konusunu işleriz. Ancak dediğim gibi konu bölünmesin, e, konudan konuya geçiş olmasın diye bu son bölümü ayrı bir ders olarak yapmayı uygun gördüm. E, Buradan kardeşlerimden de dua istirham ediyorum. Biraz daha hastalığım devam ediyor. Üzerinize afiyet olsun. Ancak dersi takip eden talebe kardeşler olduğunu bildiğim için bu şekilde de biraz ders çekmeye, istifadeye sunmaya çalışıyorum. Allah cümlemizden razı olsun, niyetlerimizi kabul eylesin. Peki dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz marifelerdi. Hangi isimler marifedir meselesini işliyorduk. Birincisi zamirlerdir dedik, anlattık. Alemlerdir dedik, anlattık. İsmül işaret ve ism mevsuller dedik, onları da anlattık. Beşincisi elif lam takısı ile marife olanlar. Emmel muarref bi elif lam. Elif lam ile marife olunanlar. Fehuve ismun, o bir isimdir. Neymiş o marife? Fehuve ismun, o bir isimdir. <coughs> Dehalet aleyhi elif lam. Üzerine elif lamın dahil olmuş olduğu bir isimdir. Fe efadethu ta'rif. Elif lam dahil olunca marifelik, belirginlik ifade eder. Ve tenkasimu elif lam ila selasete enva. Bu elif lamımız üç kısma ayrılıyor kıymetli kardeşler. El evvel birincisi eli zaide. Zaide elif lam. Hiyelleti, o öyle elif lamdır ki tedhulu alel mevsulat. İsm mevsullerin başına dahil olan ellezi, elleti gibi ism mevsullerin başına dahil olan elif lamlara eli zaide diyoruz kıymetli kardeşler.
Vessani ikincisi el mevsule. Mevsule elif lamı. Hiyelleti o öyle elif lamdır ki tedhulu dahil olur ala ismi fail vel mef'ul. İsmi failin ve ismi mef'ulün başına dahil olan elif lamlar. Ellezeyni öyle ismi fail ve ismi mef'ul ki della delalet ederler alel hadisi ma'azzat. Zat ile beraber bir iş, oluş, harekete, hadese delalet ederler. Ne demek istiyorum? Yani mesela Nasır dediğimiz, dediğimiz vakit bu zat ile kaim olan bir isimdir değil mi? Yani yardım eden. Ortada yardım eden bir şahıs var. Şahıs olmakla beraber bir de yardım etmek fiili var. Yani hades var. İşte bu ikisini bir araya getirdiğimiz zaman ismi, ismi fail ortaya çıkıyor. Veyahut da ismi mef'ul, yardım olunan ve yardım e, ve yardım fiili. Dolayısıyla bunların başına elif lam dahil olduğu zaman ellezi manasında olur. El mevsule bu demek. Ellezi manasında. Mesela el katip ellezi ketebe demektir. Yani yazan. En nasır ellezi nasara. Mesela caeni e, Zeydun en nasiru. Bana yardım eden, nasır olan Zeyd geldi. Yani burada caeni Zeydun ellezi nasara manasındadır. Yardım eden Zeyd geldi anlamında. Her halükarda ikisinin de tercümesi aynı kapıya çıkmakla beraber açılımı bu şekildedir. <coughs> Bunu bilmekte kıymet, e, fayda vardır kıymetli kardeşler. Yani ismi failin ve ismi mef'ulün başındaki el takıları ellezi anlamına gelmektedir. Es-salis üçüncüsü el muarrife, marife yapan elif lam. Ve hiye ala erbaate aksam. Bu da dört kısımdır. İsimlerin başına elif lam dahil olduğu zaman dört ana kısma ayırıyoruz. Birincisi cins için olur. Yani ismin başına elif lam geldiği zaman ya onda cins manası vardır, ya istigrak için olur, ya ahdi harici için olur veya ahdi zihni olur. Cins için olmak şu demek kıymetli kardeşler. Başına dahil olmuş olduğu ismin türünü ifade ediyor demektir. O türden, o çeşitten bahsediyor manasına gelir. Birazdan ne olduğunu daha iyi anlayacağız. İstigrak anlamında der dediğimiz zaman ise başına dahil olmuş olduğu ismin bütün fertlerinden tek tek bütün fertlerini kastediyor demektir. Ahd-ı harici dediğimiz zaman ise iki kişi arasında veya muhataplar arasında bilinen bir kimseden veya bilinen bir şeyden bahsediyor demektir. Yani dış dünyada karşılığı olan iki kişi arasında bilinen bir şeyden bahsediyor. Harici oradan geliyor zaten. Ahdi zihni dediğimiz zaman yine iki kişi arasında veya muhataplar arasında biliniyor fakat dış dünyada bir karşılığı yok. Tamamıyla zihni bir şey yani. Şimdi teker teker bunların ne olduğunu anlamaya çalışalım.
Elif lam ismin başına dahil olduğu zaman bir ya cins manasındadır. El cins elleti öyle cins ki <coughs> öyle elif lam ki uşire biha kendisiyle işaret olunur ila mefhumi medhuliha dahil olmuş olduğu ismin mefhumuna anlamına işaret eder ama hangi cihetten? Min haysu huve huve bizatihi kendisi olmak cihetinden, o olması cihetinden. Ey yani min gayri itibaril efrad, efratlarını, bütün fertlerini itibarı almaksızın, yani türünü, cinsini ifade ediyor demektir bu. Misal er-raculu adam hayrun minel mer'ati, adam kadından daha hayırlıdır. Yani adam cinsi kadın cinsinden daha hayırlıdır. Bu genel geçen bir kuraldır. Genel geçer bir kuraldır. Yoksa mesela kadınlar içerisinden de erkeklerden, bütün erkeklerden daha hayırlı olan kadınlar yok mudur? Elbette ki vardır. Mesela bir Hazreti Ayşe annemiz düşünelim. Kadın olmasına rağmen bin tane tabiinden erkek onun makamına erişemez. Ancak kadın olması cihetiyle onun şahitliği, tek başına şahitliği kabul edilmez. Veyahut da Rabia annemizi düşünelim. Evliyadandır ama evliya olmayan bin tane erkek onun makamına erişemez. Ha böyle fert fert e, tek tek kişilere indiğimiz zaman elbette ki kadınlardan da erkeklerden daha, kadınların içerisinden de erkeklerden daha hayırlı olanlar çıkabilir. Ancak tür olarak, cins olarak, genel geçer bir kural olarak adam cinsi kadın cinsinden, kadın türünden daha hayırlıdır, daha üstündür diyoruz. İşte buradaki eliflam cins içindir. Yani başına gelmiş olduğu ismin türünü ifade eder. Mesela Amasya'da da elma yetişiyor, Gümüşhane'de de elma yetişiyor değil mi? Ama herkes bilir ki Amasya'nın elması bambaşkadır. Dolayısıyla Amasya'nın elması Gümüşhane elmalarından daha lezzetlidir dediğimiz zaman bunu cins için söylüyoruz. Yoksa Amasya elmaların içerisinde çürük çarık olduğu zaman elbette ki Gümüşhane elmalarıyla yarışamaz. Ama cins olarak, genel olarak, tür olarak Amasya'da yetişen elmaların işte et-tuffahatul amasyeviyye mi diyoruz artık Arapçada. Ecmel minet tuffahatil gümüşhaneviyye mesela. Amasya'da yetişen elmalar Gümüşhane'de yetişen elmalardan daha güzeldir. Tür olarak öyle. Ama fertlerine indiğimiz zaman çürük çarıkları ondan daha güzel, daha lezzetli olmaz. Fakat cins olarak ifade olunduğundan dolayı min gayri i'tibaril efrad, efratlarından sarfı nazar ederek bunu söylüyoruz kıymetli kardeşler. Umarım anlatabilmişimdir. İstigrak da bunun tam tersi işte. Yani bütün türlerini içine, özür dilerim, bütün fertlerini hepsini tek tek içine alacak şekilde istigrak, yani kaplayacak şekilde ifade ediyor bu elif lam. İkincisi el istigrak elleti öyle elif lam ki istigrak için olan elif lam öyle bir elif lam ki uşire biha kendisiyle işaret olunuyor ila mefhumi medhuliha dahil olmuş olduğu ismin anlamına işaret ediyor.
Min haysu tahakkuk fi cemi'il efradi. Fertlerinin tamamında tahakkuk etmesi, fertlerinin tamamında gerçekleşmiş olması haysiyetinden dahil olmuş olduğu ismin manasına, mefhumuna işaret ediyor. Misal, innel insane lefî husr. Bütün insanlar hüsrandadır. Asr suresinde geçen ayet. Buradaki elif lam istigrak içindir. Yani bütün insanlar hüsrandadır. Nitekim ayetin sonunda illellezine illellezine olarak istisna yapmasından anlıyoruz ki buradaki elif lam herkesi kapsıyor. Yani Allah Teala önce bütün insanların hüsranda olduğunu ifade edip ondan sonra istisnalarını yapıyor kıymetli kardeşler. İşte istigrak için olması bu demektir. <coughs> Üçüncü olarak el-ahdul harici, yani ismin başına elif lam dahil oluyor ve ahd-ı harici için. Elleti öyle ahd-ı harici için olan elif lamdır ki uşure biha kendisiyle işaret olunur. İlâ ferdin muayyenin e, muayyen bir ferde işaret olunur. Min mefhumi medhuliha dahil olmuş olduğu ismin mefhumundan muayyen bir ferde işaret olunur. Mesela ben Abdülhakim hocam, kıymetli hocam, bir lokantaya gittik cağ kebabı yemeye. Kapıdan bir tane adam geçti. Bizim de paramız yoktu. Misal diyelim kendisine yardımcı olamadık. Fakir bir adam gördük. Sonra Abdülhakim Hoca bana dedi ki Leytena sa'adna racul. Keşke o adama yardım etseydik. Şimdi leytena sa'adna, keşke biz yardım etseydik er-racul, o adama, adama. Bu er-racul kelimesindeki elif lam ahd-ı harici içindir. Yani dış dünyada karşılığı olan ikimizin de bilmiş olduğu bir adamdan bahsediyoruz. İkimiz de o adamın hangi adam olduğunu biliyoruz ki bir daha o adamın vasıflarını, sıfatlarını saymaya ihtiyaç duymadan direkt er-racul diyebiliyoruz. Eğer saymayacak olsak, yani ahd-ı harici için olmayacak olsaydı şöyle dememiz gerekirdi. Leytena sa'adna, keşke biz yardım etseydik raculen, öyle bir adama ki, fakiren, o fakir adama ki, lakina fil met'am, lokantada gördüğümüz, lokantada karşılaştığımız fakir adama keşke yardım etseydik. Bir böyle demek var. Bir de leytena sa'adna racul, direkt o adama yardım etseydik demek var. İşte buradaki ahd-ı haricilik, bu elif lam aslında cümleye icaz katıyor. Yani cümleyi daha mükemmel bir şekle sokuyor. Uzun uzadıya anlatmak yerine, o adamın kim olduğunu uzun uzadıya anlatmak yerine ikimizin de bilmiş olduğu bir meseleden bahsetmeye yarıyor bu ahd-ı harici için gelen elif lam.
<clears throat> Aslında Arapça olsaydı şu örnek güzel olurdu. Bir gün Sultan Selim Han, bir gün derken tabii zamanı bellidir bunun, Mısır seferine çıkacağı zaman tabii nasıl oluyor? Öncelikle Topkapı Sarayı'ndan Hünkâr Tepesi'ne, Üsküdar'a geçiliyor. E, o zaman köprü de yok tabii. Sultan yaverleriyle beraber, has adamlarla beraber saltanat kayığına binip Üsküdar'a geçiyor. Üsküdar Tepesi'nde çadır kuruluyor. İlk başta İstanbul ve civardaki askerler toplanıyor ve hareket başlıyor. Üsküdar'dan <coughs> özür dilerim. E, Topkapı Sarayı'ndan Üsküdar'a kayıkla geçerken Sultan Selim Han Hazretleri merhum yaveri Hasan Can'a diyor ki Hasan Can, yumurta sever misin? Severim hünkârım, belli severim hünkârım. Tamam, konu bitti. Aradan iki sene geçiyor kıymetli kardeşler. Rivayet odur ki iki sene geçiyor, Mısır Memlük Sultanlığı'na son veriliyor. Hilafet Osmanlı'ya geçiyor. Mekke, Medine efendim bizim boyundurluğumuz altına giriyor. Onun hizmetkarı oluyoruz. Ee, Halep'te kalıyor, Şam'da kalıyor. İdari düzenlemeler yapılıyor. Kahire'de o kadar aylar geçiyor. Geri dönüş yolunda yine Üsküdar'dan, bu sefer Üsküdar'dan kayıkla Topkapı Sarayı'na geçerken nasıl seversin Hasan Can deyince Rafadan hünkârım diye cevap veriyor. Yani sanki iki sene önceki meseleyi az evvel konuşmuş gibi. İşte burada da sanki bir ahdi haricilik yok ama mesele anlaşılsın diye bunu anlattım. Yani iki kişi tarafından bilinen, muhatapları tarafından bilinen, dış dünyada karşılığı olan meseleyi kısaca anlatmak için o ismin başına elif lam getiriyoruz. Burada da mis Nitekim burada da bunun misali var zaten. Ee, misal feasa firavunur rasule. Firavun o Resul'e isyan etti. Hangi Resul? Biliniyor çünkü Kur'an-ı Kerim'de geride geçmişti. Okuyan da biliyor. Yani muhataplar bunu bildiği için, yani Allah Teala'nın Firavun'a göndermiş olduğu Resul olduğunu bildiğimizden dolayı burada direkt elif lam takısıyla ahd-i harici olarak tekrardan o Resul kelimesi, o peygamber olan kimse bu şekilde ifade edilmiş kıymetli kardeşler. Bir de dördüncü olarak ahd-i zihni var. Ahd-i zihni de <coughs> yine bilinen bir şeyden bahsediyoruz ama dış dünyada bir karşılığı yok. Yani belli bir karşılığı yok. Mesela bir çocuk düşünün. Annesi onu bakkala gönderiyor. Diyor ki oğlum bakkaldan bana peynir, zeytin ve ekmek al. Yani iştera, iştera jubne ve zeytune vel hubze. Satın al. Şunu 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 şunları satın al. Elif lam takısıyla geliyor. Ancak ahd-i zihni. Ne demek bu? Zeytinin ne olduğu biliniyor muhataplar tarafından. Peynirin ne olduğu biliniyor. Ekmeğin de ne olduğu biliniyor. Ancak dış dünyada muayyen bir ekmekten, peynirden, zeytinden bahsedilmiyor. Var olan bir peynirden, kavramsal olarak var olan bir peynirden, zeytinden bahsediliyor. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bana öyle zeytin getir ki Filan tarihte filan filanca toptancının şu saatte bakkala teslim etmiş olduğu beşinci kutunun içerisindeki e, altıncı avuç zeytin demiyor yani. Ahdi harici yapmıyor yani. Zihinlerde bilinen fakat dış dünyada muayyen olarak karşılığı olmayan zeytin, peynir, ekmekten bahsediyor. İşte ahdi zihni olmaklık budur yani. <coughs> El ahdu zihniyyu elleti öyle elif lam ki uşire biha kendisiyle işaret olunur ila ferdin gayri muayyenin. Muayyen olmaksızın bir ferde işaret olunuyor. Min mefhum ve duhuliha yine dahil olmuş olduğu ismin manasından muayyen olmaksızın bizatihi şu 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 demeksizin bir ferde işaret olunuyor. Misal feekelehu zib. Bir de baktık ki onu kurt yemiş. Yani kurt bilinen bir kurt burada. Yani çünkü Yusuf Aleyhisselam'ı yiyen kurdu biliyoruz. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı yiyen kurt, daha doğrusu kurt Yusuf Aleyhisselam'ı yediği için, onlar öyle iddia ettikleri için Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, kurt artık marife, onu anladık. Ama ahdi harici midir, ahdi zihni midir? Ahdi zihnidir. Çünkü evlatları babalarına feekelehu zib, bir de baktık ki onu kurt yemiş dedikleri vakit Yakup Aleyhisselam kurdun hangi kurt olduğunu bilmiyor ki. O yüzden burada her ne kadar ezzib kelimesinde marifelik olsa bile ahdi harici değildir. Muhatapları tarafından bilinen bir kurttan bahsetmiyoruz. Sadece bir kurttan, yani zihinlerde belli olan bir nesneden, bir hayvandan bahsediliyor burada. Dolayısıyla feekelehu zib, Yusuf suresinde geçen bu ayetteki ezzib kelimesi ahdi harici değildir. Ahdi zihni içindir kıymetli kardeşler. Umarım anlatabilmişimdir dilim döndüğünce. Peki elif lam ile marife olanlar kısmını bitirdik. Hulasa olarak ne öğrenmişiz? El hulasa kısaca, e, Gümüşhaneler buna hulese diyorlar bu arada. <coughs> Anadolu'muzun değişik yerlerinde e, Arapçadan çok fazla kelimeler var. Ancak Arapça bilenler e, bunu anlayabiliyorlar. Mesela e, hamur yapar kayınvalidem. E, hamurun son kısmına fodla derler. Fodla. Düşündüm düşündüm bu fodla ne demek? Yani madem bunlar Anadolu insanı, efendime söyleyeyim bunlar Karadeniz insanı, e, kültürlerini koruyan insanlar kısmen de olsa, her ne kadar bu kadar bozukluğa, tek tip insanlığa rağmen kısmen de olsa kültürlerini koruyan insan. Bu fodla ne demek? Nereden gelmiş? Rumca mıdır? E, Gürcüce midir? Meğersem fazla kelimesinin bozmasıymış. Yani fadlatun, fazla olan, artık olan anlamında fodla diyorlar hamurun son kalan kısmına. E, de hulese. Yani hulese ne demek? Hulese. Bir Arap belki de anlamaz ama hulasa kelimesinden e, türetilmiş, ondan bozma e, olduğunu anlamak e, güzel bir şey. Bu Anadolu yöresinde çok fazla var. Özellikle Kırşehir taraflarında, o İç Anadolu'da e, Arapçadan bozma çok fazla kelime var. E, bilmiyorum, ben en son birini duymuştum. E, diyar diyar gezip eski şiirleri toplayan bir edebiyatçı duymuştum. Yani böyle bir çalışma var mıdır, yapılır mıdır, yapılmış mıdır, yapılacak mıdır, yapılabilir mi veyahut da Anadolu'da e, Arapçadan bozma e, kelimelerin hangi formuna girdiğiyle alakalı bir çalışma yapılsa, e, ecdadın dilimize kattıkları kelimelerin neler olduğunu tam, tam manasıyla bilmek açısından hakikaten güzel bir e, çalışma olur. Çünkü dilimiz içerisinde İstanbul Türkçesinde Arapçanın belirginliği zaten malum. Yani bir kelime kullandığımız zaman bunun Arapça olduğu anlaşılıyor. Ancak Anadolu'ya kaydığımız zaman şiveyle beraber, ağızlarla beraber o kelime bir takım değişikliğe uğrayıp da günlük hayatta yer edinince onun Arapça olduğu çok fazla anlaşılamayabiliyor. Keşke böyle bir çalışma yapılsa veya var mıdır bizi haberdar etseler güzel olur. Fodla örneğinde olduğu gibi. <coughs> Peki biz neler gördük? Kelimeyi tanımaya çalıştık. Ya isimdir, ya fiildir ya da harftir dedik. Henüz daha fiil ve harf kısmına gelmedik. İsmi inceledik bu bölümde. Ya müennestir ya müzekkerdir dedik. Müennesleri de hakiki müennesler, mecazi müennesler ve lafzi müennesler olmak üzere üç kısma ayırmıştık. Müzekkerler zaten müzekkerdir. Sonra ismin marife ve nekre olmasıyla alakalı da yine iki kısım çalışma yaptık. Nekiraları da en-nekiratul mahza, full nekre olanlar demiştik. Bir de en-nekiratul muhassasa, hususileştirilmiş, biraz daha marifeye yaklaştırılmış nekralar diye anlattık. Marifeler de altı kısımdır dedik. Zamirleri gördük, alemleri gördük, ismun işaretleri gördük, değil mi? İsm mevsulleri gördük. Marife ile eliflam olanları da az önce anladık. Bir de ileride gelecek el-mudafli vahidin bir şeye izafe olunanlar kısmını ileride inşallah göreceğiz. Alemleri de yine bu bölümde vazı itibariyle, istimal itibariyle, lafız ve mana cihetiyle dört kısımda inceledik. <coughs> Eliflamla marife olanları da cins için olanlar, istigrak için olanlar, ahdi harici için olanlar ve ahdi zihni olanlar olmak üzere yine dört kısımda inceledik kıymetli kardeşler. Bir de bazı anahtar kelimelerimiz var. Bunları da görelim, dersimizi nihayete erdirelim inşallah. El müzekker. Müzekker ne demek? Müzekker isim. Ma ol bir şey ki yedullu ala zekerin. Efendim bir insana, erkeğe delalet ediyor. Ve yuşaru ileyhi bi ismil işareti hâze. Haza ismi işaretiyle kendisine işaret olunuyor. Haza ile işaret olunuyorsa bilin ki o kelime müzekkerdir. El müennes bunun tam zıttı. Ma yedullu ala unsa, dişiliğe delalet eden isimdir. Ve yuşaru ileyhi bi ismil işareti hâzihi. Hâzihi ismi işaretiyle ona işaret olunuyor.
En nekira ma ol bir şey ki la yufhemu anlaşılmıyor minha kendisinden muayyenun. Direkt muayyen bir şeyin anlaşılmadığı isimlere, yani belirgin olmayan, belirsiz olan isimlere nekira diyoruz. El marife ma yufhemu minha muayyenun, kendisinden muayyen bir şeyin anlaşıldığı isimlerdir. El alem ma ol bir şey ki vudi'a vaz olunmuştur. Li musemmen muayyenin, muayyen bir müsemma için, muayyen bir varlık için vaz olunmuştur. Biduni ihtiyacin ila karinetin haricetin haricetin anil lafzi. Lafızda harici bir karineye ihtiyaç duymaksızın direkt muayyen bir şahsa, muayyen bir müsemmaya, varlığa vaz olunan isimlere biz alem yani özel isim diyoruz. Bir de el muarrefu bi elif lam, elif lamla marife olunanlar e, huve o nedir? İsmun bir isimdir. O marife olunanlar isimdir. Dehalet aleyhi elif lam, başına elif lam dahil oluyor. Fe efadetu tarif. Dolayısıyla o da tarif, marifelik, bilin, bilinirlik ifade ediyor kıymetli kardeşler diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Nasip olursa bir sonraki dersimizde ismin mu'reb veya mebni olmasını inceleyeceğiz. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.